Herkese merhaba. Ee, geçen dolgulardan bahsetmiştik. Biraz da bu dolguları ayrıntılı anlatmak istiyorum. Özellikle dudak dolgularını. Ee, dudak dolgusunda e, birçok metot ve yöntem var aslında. Yapılma şekilleri de farklı olabiliyor. Ee, mesela kanülle dolgu yapılabilir veya iğne ile dolgu yapılabilir. Bazı hekimler kanülle yapmayı tercih ederler. Bazı hekimler daha fazla iğneyle yaparlar. İşte ismi çok geçen bazı teknikler vardır. Mukoza üzerine dolguyu bırakmak, kas içine, kasın üzerine. İşte Rus tekniği denen bir metot son zamanlarda biraz daha popüler oldu. Aslında birçoğunda yapılan işlem aynıdır. E, dudakta, kas üzerinde, cildin hemen altına, belirli aralıklara, belirli yerlere dolguları bırakmaktır. Burada herkesin dudak yapısına göre farklı işlemler yapılabilir. Ama özellikle herkesin beğenisini oluşturan genel dudak profili ise dudağın biraz hafif geriye kıvrıldığı, öne çıkmadığı, öne çıkan dudaklar e, genellikle ördek görüntülü dudak diye hastalar tarafından da herkes tarafından da söylenip çok beğenilmiyor açıkçası. E, ancak dudağın biraz geriye kıvrıldığı, biraz daha büyük göründüğü, özellikle üst dudak ve alt dudak oranının düzenlenmesi dolgunun daha güzel görünmesini sağlıyor. Dudak dolgusu işleminden önce lokal anestezik krem sürerek ağrıyı minimuma indiriyoruz. Çok ciddi ağrılar olmaz ama mutlaka biraz da olsa ağrı olur. İşlemden sonra hafif şişlikler olabilir. E, nadiren de olsa morluklar olabilir. Morluklar olsa bile bir hafta içinde neredeyse tamamı geçer. Şişlikler birkaç gün içinde normale döner. Dudak dolgusu yapıldıktan sonra günlük yaşantınıza etkisi minimumdur. Hemen normal hayatınıza dönebilirsiniz.